Selam dostlar, geçen de hazırladığım araba oyunları videosunu çok sevmiştiniz. Ekranda küçük resmini görüyorsunuz zaten. Açıklama kısmına da linkini bıraktım. İzlemediyseniz bir göz atın. Bugün de benim canım abonelerim araba oyunlarını çok seviyor diye oynadığım ve güzel bulduğum on tanesini daha video haline getireyim dedim. İyi etmişsin diyenler ekran başında benimle konuşmaya çalışmayın. Hemen şimdiden beğen butonuna basın. Beni ilk defa görenler videonun sonuna kadar beklesin. Zaten onlar otomatikmen beğenecek.
Vay canına!
Bir anda kendimi gaza getirdim ve özgüven patlaması yaşıyorum. Daha da bok etmeden hadi oyunlara geçelim. İlk önerim Paco Highway. Sonsuz yarış oyunlarının hastası çok dostlar. Ben de bunlardan biriyim. Neden mi? Çünkü her yerde amaçsızca yüksek skor için oynayabiliyorum. Otobüste yer bulursam otururken, internet bağlantısının olmadığı metro tünellerinde ve en önemlisi tuvalette.
Allah Allah!
Benim oyun alışkanlıklarımı geçtiysek Paco Highway'e dönelim. Gördüğünüz gibi retro bir tarzı var ve müzikleri sizi içine çekiyor. Şehirlerde gece sürüşü, sahil yolları ve dağlık alanlar gibi sonsuz sürüş esnasında çeşitliliği arttırmak için farklı mekanlar var. Diğer Paco oyunlarını da severim, bu da güzel ama bazı arkadaşlar oyuna girerken sorun yaşamış, ben hiçbir problem yaşamadım. O yüzden oyunun puanı biraz düşük ama bir şans verin dostlar. iki numarada Headgear var ve açık dünya, hem de internetsiz. Bu listede en seveceğiniz oyun bu olabilir ama yine bazı oyuncular sevmemiş. Ben sevdim şahsen. Sorunsuz bir oyun deneyimi yaşadım. İnsanlar oyunu test ederken gerçekten çok kötü telefonlarla mı deniyor bilmiyorum ama size referans olsun diye söylüyorum. Ben Xiaomi Mi on T ile oynadım. Neyse biz oyuna dönelim. Headgear açık dünya bir tasarıma sahip olmasına rağmen farklı türlerde dokuz oyun modu barındırıyor. Henüz gelişim aşamasında bir oyun olduğu için araba sayısı biraz az ama en azından elde ettiğiniz arabaları modifiye edebiliyorsunuz. Örneğin polisten kaçabilirsiniz, plakanızı özelleştirebilirsiniz ya da drift hastasıysanız yüksek skor için drift bile yapabilirsiniz. Yalnız mutlaka sizi uyarayım, bu oyunu telefonunuzdan silerseniz tüm ilerlemeniz gider. Çünkü oyunun hala bulut kayıt özelliği yok. Bakın bunu her YouTuber söylemez, ödül olarak bir beğeni alırım. Üçüncü oyunumuz Hashtag Drive. Bu da benim favori oyunum dostlar. Çünkü ben yetmişler aksiyon filmlerini, polis kovalamacalarını çok severim. Eski Amerikan filmlerini deli gibi izlerdim. Tabi sonra bir anda kalitemi kaybedip animeler ve tamamen fantastik hikayelere kendimi adadım. Ama olsun, biz de insanız. Drive yetmişler yol ve aksiyon filmlerinden esinlenerek yapılan bir sonsuz yarış oyunu. Ama diğer sonsuz yarış oyunlarından farklı olarak arkanızda polislerin olması dışında yolda farklı engeller var. Ayrıca durmadan yakıt almanız ve bazen arabanızı tamir ettirmeniz de gerekiyor. Kontroller kolay görünse de birkaç defa ölünce alışabilirsiniz dostlar. Türlü türlü araba çeşidi var ve bu oyunun yetmişler müzikleri aşırı hoşunuza gidecek. Ön yargılı davranmayın, hadi gidin çabuk bu oyunu oynayın.
Tabii efendim.
Dördüncü önerim Racing Experience. Orta seviye telefonlarda rahatça çalışacak bir oyun çünkü muazzam animasyonları ve grafikleri yok. Ama kötü de değil dostlar, yanlış anlaşılma olmasın. Bu oyun hakkında söyleyebileceğim en önemli şey ortaya karışık bir araba oyunu. Vallahi içerisinde ufak çaplı formula yarışı bile var. Sonsuz bir yarış oyunu oynar gibi modları mevcut. Ya da free takılmak isteyenler için pratik modu var. Normal yarış modları zaten var. Ama modifiye seçenekleri gibi türlü türlü şey eklenmiş. Mesela arkadaşlarınızla oynamanız bile mümkün dostlar. O bile var. Ben çok sevmem ama sonuçta burada oyun tanıtıyoruz. Unutmadan bu drag race olayı var ya, vites geçişlerinin önemli olduğu, ha işte o modda mevcut. Ben birkaç hafta önce oynadım, gayet güzeldi, size de tavsiye ederim. Beşinci oyunumuz Hot Lap League Racing Mania, Google Play Store'un öve öve bitiremediği bir oyun. Sürekli ayın öne çıkanı seçiliyor. Ha kötü değil bakın, çok iyi de değil ama Trackmania gibi oyunları arayanlar için iyi bir tercih. Stunt car oyunları gibi çılgın pistlerde yüksek skor için yarışıyoruz. Online odaklı değil dostlar ama hayalet yarış mantığı var. Yani sizin skorunuzu geçen ya da lider tablosunda bulunan kişilerin o parkurdaki hayalet halleriyle yarışıyorsunuz. Oyunda yüz elliden fazla parkur var ve mekanik olarak hiçbir sürüş yardımı yok. Ve tabi dümdüz arabalarıyla olmaz. Biraz yakışıklı hale getirmemiz için yüzden fazla modifiye seçeneği de mevcut. Altıncı önerim Speed Drifters, Asya ülkelerinde çok sevilen hatta e-spor turnuvaları düzenlenen bir oyun. Ama bu Asyalı kardeşlerim çok fazla anime hastası oldukları için yarış oyununa bile öyle bir karakter özelleştirme getirmişler ki çıldırırsınız. Ulan kanat bile takılıyor. O kanatla go-kart arabalarına benzer arabalara biniyoruz. Ve itiraf ediyorum benim hoşuma gitti. Arabaların tasarımları da çok hoş ve her aracın kendine has bir özelliği var. Bir nevi R P G tarzında yarış oyunu. Bir de dostlar oyunda ilerledikçe pistlerde hiç hata yapmamanız lazım. Çünkü bu oyunda en önemli şey hız kesmeden ilerlemek. Oyunun sahibi Level Infinity yani Tencent. O yüzden güncelleme almaya da oyuncu sayısı artmaya da devam ediyor. Şans verin agalar. Yedinci oyunumuz Drift on. Benim tuvalet ve internetsiz kaldığım ortam oyunlarından biri. Gerçekten dostlar bu oyunu oynarken tuvalete girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü çok gereksiz yere çıkışları kapatabiliyorsunuz.
Allah belanı versin!
Yeterince midenizi bulandırdım ve gözünüzün önüne getirdiysem görsel anlamda çok tatlı bu sonsuz yarış oyunu Drift on'dan konuşabiliriz. Grafik tarzını değiştirebiliyorsunuz ve bir anda bambaşka bir oyun hissine kapılıyorsunuz. Kontroller kolay ama ustalaşması zor dostlar. Farklı oyun modları hatta zorluk seviyeleri mevcut. Arka planda sizi olayın akışına kaptıracak güzel de bir müzik var. Sekizinci önerim Racing Legends. En iyi drift oyunlarından biri. Araba fizikleri mükemmel, pistler çok iyi, özelleştirme seçenekleri sarıyor ve firma hala oyunu güncel tutmaya devam ediyor. Ben özellikle gerçekten pistleri çok sevdim. Çamurlu yollardan geçiyoruz, bazen Tokyo benzeri şehirlerdeyiz. Drift odaklı bir yarış yaptığımız için özelleştirme hatta egzoz olayına bile dikkat etmiş adamlar. Azot miktarını arttırmak gibi şeyler var aga, siz düşünün. Üstelik tamamen internetsiz olarak da oynanıyor.
Dokuzuncu önerim Drift Ride. Özünde bir trafik ve yüksek skor oyunu ama adamlar biz bu olayı nasıl renklendirebiliriz demişler, işin içerisine drift eklemişler. Şimdi normal bir yüksek skor oyununda arabaları çarpmadan ilerlemeye çalışırsınız ya. Bunda ekstra drift de atılabiliyor. Bu kadar mı yani? Ben bu oyunu sadece bunun için mi sevdim? Tabii ki de hayır dostlar. Kendinize gelin lütfen. Drift Ride polislerin peşinize düşebildiği, aynı zamanda farklı hızlı araçların yarış esnasında sizi rakip olarak görebildiği ve aksiyon odaklı bir oyun. Hava durumu değişikliği ve farklı zorluklar bulunuyor. Yani parmaklarınıza layık oynanır. Son öneri Does Not Commute. Paradox'un oyun hali olarak tabir edilebilir ve gerçekten eğlenceli. Tamam, bazen biraz da sinir bozucu olabiliyor ama genel anlamda oynadığım en garip araba oyunlarından biri. Bir tane araba ile başlıyorsunuz ve oyun size arabayı şuraya götür diyor. Sonra bir başka araba veriyor ve o arabayı da diğer noktaya götür diyor. Ama bu arada ilk arabanın hareketi tekrar ediyor ve siz üçüncü arabaya geçerseniz götürdüğünüz güzergahta arabalar hareket etmeye devam edecek. Yani sizin bu paradoksu çözerek işin içerisinden bir şekilde çıkmanız ya da en yüksek oynanış süresine ulaşmanız gerek. Oyun ücretsiz ama bir tane de premium seçeneği eklenmiş. İsterseniz oyun içinde onu bir kere satın alıp daha farklı özelliklerden yararlanabilirsiniz. Nasıldı dostlar? Güzel oyunlar vardı bence. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sevdiğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. E artık buraya kadar geldik. Bir abone olup yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri de açarız herhalde. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.